Basına ve kamuoyuna. TÜİK emekçileri hakları için mücadele ediyor. İktidara geldiği günden bu yana esnek ve kuralsız, güvencesiz ve ucuz emek şiarıyla hareket eden A K P, yeni bir çığır açarak altı yüz elli yedi sayılı yasanın dördüncü maddesinin C fıkrasını kalıcı bir istihdam biçimi haline getirmeyi başardı. Daha önce sadece Türkiye İstatistik Kurumu ve Türkiye Büyük Millet Meclisi gibi az sayıda kamu kurumunda geçici işlerde uygulanan bu kölelik biçimi TÜİK ve Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde kalıcı hale getirilmiş, iki bin üç yılından itibaren özelleştirilen kurumlardan tasfiye edilen işçilerin Adalet Bakanlığı, Maliye Bakanlığı, Milli Eğitim Bakanlığı gibi kurumlarda istihdam edilmeye başlanmasıyla birlikte yaygınlaştırılmıştır. Bugün kamuda yaklaşık elli bin kişi dört C'li olarak çalışmaktadır. Her seçim döneminde ve toplu sözleşme döneminde gerek hükümet gerekse yandaş memur sen tarafından kadroya geçilme vaadiyle umutları kullanılan dört C'lerin yaşam ve çalışma koşulları tahammül sınırlarını çoktan aşmış durumdadır. En son çıkarılan torba yasada dört C'leri müjde diye sunulan düzenlemenin halen çalışan dört C'ler açısından bir anlam ifade etmemesine rağmen dört C'lere iş güvencesi geliyor yaygarası kopartılması ise tam bir aymazlıktır.
İnsanca bir yaşam, güvenli gelecek istiyoruz. İnsanca bir yaşam, güvenli gelecek istiyoruz.
İnsanca
bir yaşam, güvenli gelecek istiyoruz.
Her yıl olduğu gibi Aralık ayının sonları on bir ay yirmi sekiz gün sözleşme süreleri olan dört C'ler açısından yine kaygı ve endişe dolu günler olarak yaşanmıştır. TÜİK çalışanı dört C'ler beş Ocak iki bin on beş tarihi itibariyle sözleşmeleri imzalayarak bugün işbaşı yapmıştır. Bizler devletin asli ve sürekli çalışanı olan emekçileriz. Hükümetin ve idarenin iddia ettiği gibi geçici değiliz. Bu bildiriyi okuyan kişi dokuz yıldır Türkiye İstatistik Kurumu'nda geçici olarak çalışmaktadır. Yıllarca çalışıp geçici olmak hangi akla ve mantığa uymaktadır? Bugün dört kişilik bir aile için açlık sınırı bin iki yüz beş lira, yoksulluk sınırı ise üç bin dokuz yüz yirmi altı liradır. Türkiye İstatistik Kurumu dört C emekçilerin maaşı ise bin beş yüz bin yedi yüz lira arası değişmektedir. Anayasanın emredici hükümleri olmasına karşın devletin süreklilik arz eden işlerini yapan dört C'li emekçilerin devlet ve hükümet eliyle sözleşme süresi bir yıldan üç gün az yapılarak hileyle kölelik koşullarında güvencesiz çalıştırılmaktadır.
Sözleşmeli köle olmayacağız. Sözleşmeli köle olmayacağız. Sözleşmeli köle olmayacağız.
Güvencesiz koşullarda çalıştırılan dört C'lerin sorunları elbette bununla sınırlı değildir. TÜİK dört C'li emekçiler. bir. Köylük koşullarında çalıştırılmaktadır. Özlük ve sosyal hakları düzeltilip kadrolu istihdam edilmelidir. iki. Halen açlık sınırının altında ücretlerle çalıştırılmaktadır. Benzer işler yapılmasına rağmen diğer kamu çalışanlarının almış olduğu ek ödemeler son zamanlarda mahkeme kararları olmasına karşın dört C'lere ödenmemektedir. üç. Yıllık ücretli izinler çalışmaya bağlı olarak hak edildiğinden izinler toplu verilmemekte, performans nedeniyle izinler kullan-, kullanılmamakta, bir sonraki yıla devredilmediğinden çoğu zaman yanmaktadır. dört. Yemek, servis, fazla çalışma ücreti gibi temel sosyal ücretler ödenmemekte, fazla çalışma ücreti olmamasına rağmen fazla çalıştırılmakta, angaryaya tabi tutulmaktadırlar. beş. Türkiye İstatistik Kurumu'nda performans sistemi ve birimler arasındaki rekabetçi anlayış, çalışanlar üzerindeki baskıyı arttırmakta, mobbing uygulamaları devam etmektedir. Türkiye İstatistik Kurumu'nda alan çalışmasına çıkan dört C'ler, kurumun işleriyle ilgili olarak kendi telefonlarını ve bilgisayarlarını kullanmakta, yurttaşlarla yaşanan sıkıntılarda çalışanlara sahip çıkılmamaktadır. yedi. Türkiye İstatistik Kurumu'nda sekiz saatten fazla çalışan şoför arkadaşların çalışma saatlerinin yeniden düzenlenip olabilecek kazaların önüne geçilmelidir. sekiz. Kamuda çalışan matematikçi ve istatistikçilerin ek göstergeleri üç bin altı yüz olmalıdır. dokuz. Türkiye İstatistik Kurumu'nda performans uygulamasında işin niteliğinden ziyade sayısına bakılmakta, çalışanlar çok iş yapmaya zorlanmakta, iş bitiminde yapılan kontrollerde ise işin kalitesi sorgulanarak işten atmak için dayanağa dönüştürülmektedir. Ankara Bölge Müdürlüğü'nde on yedi dört C'li emekçi bu nedenle işine son verilmiştir.
İnsanca bir yaşam istiyoruz. İnsanca bir yaşam istiyoruz. İnsanca bir yaşam istiyoruz.
Tüm bu koşullar dört C'li emekçilerin yaşam ve çalışma koşullarını olumsuz yönde etkilemekte, nefes alamayacak hale getirmektedir. dört C'lerin bu koşullara tahammülü kalmamıştır. Başta güvenceli çalışma hakkı olmak üzere insanca yaşayacak ücret, ek ödemelerin ödenmesi, servis, yemek, fazla çalışma ücreti ödemelerinin yapılması, pe-, performans sisteminin kaldırılması, mobbing uygulamalarına son verilmesi, yıllık ücretli izin haklarının kullandırılması ve angaryanın yasaklanması talepleri bir an önce dikkate alınarak adım atılmalıdır.